Özlediğim sesini ne olur konuş. Bir gül açtır zamanların ötesinden. Karanlıklar içindeyim, kapkara'yım bugün gel. Gök mavisinden, deniz mavisinden bana bir şarkı söyle. İçimde bir şey kımıldıyor. Gözlerim kan çenağı. Yorgunum, uykusuzum. Bir baksana ne haldeyim deli divane. Yaralıyım, çaresizim, umutsuzum. Bana bir şarkı söyle. Yağmur ol ya üstüme, güneş ol ısıt. Dökül karanlığıma ışıklar gibi, al beni en uzaklara götür. Sesin aksın içimde bir pınar gibi. Bana bir şarkı söyle. Bütün renkleri kat birbirine, Buran buram bir turuncu getir geçen yazdan. Bir tüy gibi, bir bahar dalı gibi. Hafiften, inceden, güzelden, en beyazdan. Bana bir şarkı söyle. Bazen karnazıl hazin yağar, bilirsin. Kurşuni bir gökyüzünden ağlamaktı. İşte öyleyim, kapkarayım bugün gel en hüzünlü sesinle, en dokunaklı bana bir şarkı söyle.